İki yerde birden olmak, bilokasyon. İkinciyi, yani yaşamakta olan bir kişinin hayaletiymiş gibi duran, görüntü türünden şeyi ifade etmek için kullanılan birçok terim vardır. En açıklayıcı olanı, kişinin aynı anda iki farklı yerde birden görülmesi olayını tarif etmek için kullanılan bilokasyon terimidir. İkinci bedenin gerçek kişi yerine algılandığı durumlar da olabilmektedir. Ne var ki onun hareketleri, biraz daha makineleşmiş gibi görünür ve soru sorulduğunda yanıtlamaz. Bu ikinci görüntünün zuhur etmesi, pek hayra yorulmaz. Pek çok kültürde ikincisi ortaya çıkan pek yakında öleceğinin işareti olarak yorumlanır. İşte bu özellik, bilokasyon olayını bir kişinin ölüm anında ya da yoğun stres altındayken yakınlarına hayalet gibi göründüğü, kriz halinde bedenden sıyrılma olayı ile bağlantılı kılmaktadır. Bilokasyon olayları, metapsişik olayların en ilgincidir. Mistiklerde, hastalık hallerinde, psikolojik depresyonlarda ve normal hayat içinde gözlenmiştir. Bilokasyon, aynı anda iki farklı yerde görünmek, bulunmak demektir. Terim, Latincedeki bis iki kez ve localis, yer, mekan sözcüklerinden türetilmiştir. Parapsikologlar, multilokasyon da dedikleri bilokasyonu yukarıda da değindiğimiz gibi, bir insanın aynı anda iki farklı yerde görülmesi olarak tanımlar. Spiritüalistler ise bilokasyon fenomenini dört grupta ele almıştır. Bilokasyon türleri. Bilokasyon, dört kısma ayrılır. Tamlık duygusu. El, kol, ayak, parmak gibi kesilmiş uzuvların his olarak varlıklarını devam ettirmeleridir. Kolu kesilen bir kimse, uzun süre kolunun varlığını hisseder. Bir tür görünmeyen seyyar kol vardır. Yarım felç olaylarında da bu duruma rastlanır. Süjenin şuurlu olarak kendi fantomunu görmesi, opkoskopi olayı. Uyku, ateşli hastalık, baygınlık ve zehirlenmeleri müteakip bazı kimseler, kendi fantomlarını, dublelerini görürler.
Bu duble, şuurlu değildir.
Şuurlu olan, bedenli olan kendisidir. Şuurlu olan fantomun oluşumu. Bu, dedubleman olayıdır. Bedende hayatiyet azalmış, şuur hali ortadan kalkmış, zeka ve etkenlik dubleye geçmiştir. Canlı bir kimsenin ya da bedenini terk etmiş varlığın üçüncü şahıslara görünmesi, burada duble, mekan içinde seyahat etmektedir. Bu olaya, teleportasyon, uzağa taşınma, nakli mekan da denilir.
Doppelganger terimi.
Bilokasyon gibi, yürüyen ikinci anlamındaki Almanca bir terim olan, Doppelganger de, normal insan gibi davranışları olan bir görüntüyü ifade eder. İngiliz ve İrlanda edebiyatında, hayalet, spectre diye bilinen de budur ve genellikle türdeşinin yakasını bırakmaz, kötü kalpli bir ikiz gibi davranır.
Doppelgangerlerin doğduklarında değiştirildikleri, iyi olanın yerine kötünün geçtiği ve aynı insanın farklı iki yanı şayet bir gün karşılaşacak olursa o kişinin öleceği düşünülürmüş.
Tarihçe. Bir insanın iki parçaya ayrılmış gibi göründüğü, iki yerde birden olma olayı ya da yeteneği, her ne kadar uzun bir geçmişe sahip görünse de, paranormal güçler içinde en seyrek rastlananlardan biridir.
Yüzyıllar boyunca sihirbazlık erbabı, gurular, sufiler, evliyalar, papazlar ve azizler tarafından uygulandığı söylenmiştir. Bilokasyondan söz eden ilk metinler, Ortaçağ edebiyatı içinde karşımıza çıkar. Kimi Katolik otoriteler, bu yeteneğe aralarında Saint Ambroise de Milan, Saint Severus de Ravenna, Saint Antoine de Peda ve Saint Pio de Pietrelcina gibi Hristiyan aziz, sofist ve papazların sahip olduğuna inanmaktadırlar. 1226'nın Kutsal Perşembe günü Saint Antoine de Peda, Limoges'teki Saint Pierre de Queyroix Kilisesi'nde vaaz verirken, bir anda aklına tam o vakitte şehrin öbür ucunda bulunan manastırda olması gerektiği geliverir. Yavaş hareketlerle kapşonunu başına geçirir, diz çökerek cemaatin önünde birkaç dakika süreyle öylece durur. O sırada manastır şapelinde toplanmış olan rahipler, Aziz'in kürsüye çıkıp vaazını okuyup ortadan kaybolduğuna tanık olurlar. Bunun gibi başka bir dini bilokasyon olayı da 21 Eylül 1774'te ayini yönettikten sonra transa giren Saint Alphonse Maria de Liguori ile yaşanmış. Söylenenlere bakılırsa bir gün ve bir gece sonra kendisine geldiğinde, en az 4 gün uzaklıkta, ölüm döşeğinde yatmakta olan Papa 14. Clemens'i ziyaret ettiğini bildirmiş. Daha sonraları Papa'nın sabah 7'de öldüğü öğrenilmiş. Alphonse'nin de transtan çıkması tam o saate denk düşüyormuş. Kendisini birçok kez aynı anda iki ayrı yerde gördüklerini söyleyen güvenilir tanıklar varmış. Padre Pio'nun hayatı hakkında yazılmış raporlarda, hatta Katolik Kilisesi'nin sansürcüsü tarafından verilmiş, nihil obstat, karşı çıkılacak bir şey yok, iznini taşıyanlarda bile Padre'nin iki farklı yerde birden görüldüğü inanılmaz bilokasyon öyküleri yer alıyor. Örneğin İkinci Dünya Savaşı sırasında Kuzey Afrika'daki askerler tarafından görüldüğünde, aslında bir manastırdaki yatalaklara hizmet etmeye devam ediyormuş. İki yerde birden olma öyküleri, sadece Katolik azizleriyle sınırlı değildir. Alman vizyoneri ve Faust'un yazarı Johann Wolfgang von Goethe, hem kendi doppelganger'ini hem de bir arkadaşınınkini görme fırsatına sahip olmuştur. Yağmurlu bir yaz akşamı, bir dostuyla Weimar'da birden durmuş ve sadece kendisinin görebildiği birisiyle konuşmaya başlamış. Olayın tanığının şaşkınlığı, Goethe'nin görünmez muhatabına, Friedrich diye hitap edip bir de ona kendisinin rondöşambırı, terlikleri ve gece takkesiyle sokakta ne işi olduğunu işitince iyice artmış. Goethe, kendisine zuhur eden görüntünün arkadaşının ölümüne işaret etmesinden korkarak aceleyle eve döndüğünde onu bir koltukta oturur halde bulmuş. Friedrich, geldiğinde iliklerine kadar korkmuş olduğunu ve ısınmak için üstünü değiştirdiğini söylemiş. Sonra da koltukta uyuyakalmış. Rüyasında Goethe'yi aramak için dışarı çıkmış ve o da kendisine yolda karşılaştığı hayalete söyledikleri sözcükleri söylemiş. Ünlüler arasında da bu seyrek fenomeni tecrübe edenler oldukça çoktur. Guy de Maupassant, ünlü Fransız roman ve hikaye yazarı. Yazar yaşamının sonlarına doğru kendi eş bedeni tarafından rahatsız edildiğini iddia etmiştir.
Bu olaylardan birinde Doppelganger yazarın bulunduğu odaya girerek tam karşısına oturmuş ve yazarın aynı anda yazdıklarını dikte etmiştir. Yazar bu tecrübesini, Louis adlı kısa hikayesinde yazmıştır. John Donne, 16. yüzyıl İngiliz şairi olan Donne Paris'e yaptığı bir gezi sırasında, kucağında bebek taşıyan karısının doppelganger'ını görür. Donne'un karısı o tarihte hamiledir ve bu görünme kötü bir olayın habercisidir. Eş bedenin göründüğü aynı zamanda karısı doğum yapmış, çocuk ölü doğmuştur. Percy Bysshe Shelley, İngiliz dilinin en büyük şairlerinden biri olan Shelley İtalya'dayken kendi eş bedenini görür. Hayali görüntü sessizce Akdeniz'i işaret etmektedir. Aradan uzun zaman geçmeden, 1822 yılında, 30 yaşına basmadan az evvel Shelley Akdeniz'de meydana gelen bir deniz kazasında boğularak ölür. 1. Kraliçe Elizabeth kendi yatağına uzanmış eş bedenini gördüğünde şok geçirir. Olayın ardından kısa bir zaman sonra da ölür. Galler ülkesi folklorunda, Doppelganger'e Iledrit, yani yanılsama, denir. Kendisiyle konuşmak istenildiğinde, Iledrit, hiçbir zaman yanıt vermez ve ortadan kaybolur. Eskiden bu tür bir görüntünün ortaya çıkmasının Galler folklorunda da ölüm alameti olduğu düşünülürmüş. Ama aşağıdaki örneğin de gösterdiği gibi ille de böyle olacak diye bir şey yokmuş. Galler ülkesinin merkezindeki küçük bir kasaba olan Talgarth'ta geçen öykü, Marie Trevelyan'ın Gal folkloru üzerine 1909'da yayınlanan kitabından alınma. Adamın biri, bana bir gün karısının peşi sıra tepelerin üstünde 2 kilometreden fazla seyirttiğini anlatmıştı. Nefesi kesilince durup soluğu düzelene kadar dinlenmek zorunda kalmış. Ama bu arada karısı da gözden kaybolmuş. Herhalde bu bir oyun olsa gerek diye düşünmüş. Eve döndüğünde onu pencerenin yanında oturmuş sakin sakin yün örerken bulmuş. Adam, kadına, sen nasıl döndün? Diye sormuş. Ne dönmesi? Ben hiçbir yere gitmedim ki. Hadi oradan Gwen. Kiraz ağacının arkasından bana el ederken sonra da yol boyunca hep öyle fettan bir hal vardı ki üstünde. Ardından koşmaya başladım. 2 kilometre boyunca yetişmeye çalıştım. Ama sonunda artık pes ettim.
Durup soluklanmam gerekti.
Sen mutlaka bana benzeyen bir Ledrit'in peşinden gitmiş olmalısın. Çünkü çaydan sonra samanlığa gittiğinden beri ben hiç dışarı çıkmadım. Bilokasyona örnek olarak gösterilen en şaşırtıcı raporlardan biri Baron von Güldenstubbe'nin ikinci kızı Julie von Güldenstubbe tarafından, Amerikalı yazar Robert Dale Owen'a anlatılan Emily Sage'nin hikayesidir. Julie von Güldenstubbe 1845 yılında, henüz 13 yaşındayken, Litvanya'daki Volmar yakınlarında Pensionat von Neuweck adlı özel bir kız okuluna gönderilir. Öğretmenlerinden biri de Amelie Saci adında 32 yaşındaki Fransız kadındır. Okul yönetimi kadından oldukça memnun olmasına rağmen yakın zamanda kadın hakkında doppelganger'ının olduğu ve zaman zaman öğrencilere görünüp kaybolduğu gibi garip söylentiler baş göstermiştir. Bir gün, dersin tam ortasında, Saci tahtaya bir şeyler yazarken kadının eş bedeni hemen yanında beliriverir. Eş kadının her bir hareketini taklit etmektedir, bir tek elinde tebeşir yoktur. Bu olaya sınıftaki 13 öğrenci şahit olur. Aynı şekilde başka bir olay, bir akşam yemeği sırasında Saci'nin eş bedeninin hemen arkasında belirerek, kadının yemek yeme mimiklerini taklit etmesiyle meydana gelir.
Bir tek elinde çatal bıçak yoktur. Ancak kadının eş bedeni her zaman hareketleri taklit etmemektedir. Birkaç olayda, Saci okulun bir bölümünde görüldüğünde aynı zamanda bir başka bölümde de görülmüştür. Bu olaylardan en belirginine 42 öğrenci şahit olmuştur. 1846 yılının bir yaz gününde, başka bir öğretmen tarafından verilen dikiş ve işleme dersinde olan 42 öğrenci, pencereden Saci'nin bahçede çiçek toplamakta olduğunu görürler. Ders esnasında okul müdürüyle konuşmak için sınıftan çıkan öğretmenin ardından, Saci'nin eş bedeni bir anda sınıfta, çıkan öğretmenin oturduğu iskemlede beliriverir. Aynı anda bahçede çiçek toplayan Saci de görülebilmektedir ancak öğrenciler bahçedeki gerçek Saci'nin tavrının yorgun bir hal aldığını fark ederler. İki cesaretli kız sandalyede hareketsiz oturan hayali görüntüye doğru ilerlediklerinde görüntünün çevresinde garip bir hava akımı fark ederler. Kızlardan biri hayali görüntünün içinden geçerek sandalye ile masa arasında dolanır ancak görüntü kıpırtısız orada oturmaktadır. Ardından doppelganger yavaşça solarak gözden kaybolur. Emily Saci hiçbir zaman eş bedenini görmediğini ancak başkaları tarafından görüldüğü söylendiği zamanlarda kendini bütün gücü çekilmiş gibi yorgun hissettiğini söyler. Hatta böyle zamanlarda kadının tüm renginin uçtuğu fark edilmiştir. Tasavvuf Bilokasyon teriminin İslam tasavvufundaki karşılığı, tayyi mekandır.
Ve bilokasyon.
Tayyi mekan, bir şahsın aynı anda çeşitli yerlerde görünmesi demektir.
Istılahi bir
Anlam olarak, velayet makamına ulaşmış bir kamilin, bir anda ve bir zamanda muhtelif yerlerde görünmesine denir. Tasavvuf kaynaklarında bunun çeşitli örneklerini görebilmekteyiz. Tasavvufta bir şahsın üç yönü ile tecellisi vardır. Bedensel vücut, ruhsal ve bedensel vücuttur.
ruhsal vücut.
Ruhsal vücut, kendi varlıklarından geçerek mutu kable ente mutu sırrına ermiş hakkın varlığı ile varlıklananlardır. Onların vücut ülkesinde padişahları ruhullah olmuştur. Ruhsal vücuda sahip olanlar mekan ve zaman kavramını yok ederek, rüyalarda tanıdık ya da evliyaların ruhaniyeti ile uzak menzillere gidip ruhen konuştuğumuz gibi konuşur. Kabe, Mekke'de uzak bir mesafede olduğu halde belki bir saniyede oraya gidip Kabe'yi tavaf ettiğimiz gibi zaman ve mekan mefhumu olmadan istenilen yerde saniyesinde olmak halidir. Çünkü ruhta beden gibi zaman ve mekan diye bir şey yoktur. O serbest olarak istek ve zevkinin ülkesinde tecelli edendir. Bütün veliullahların 33 defa ruhani miraç yapmaları da bu cümledendir. Bu şahıslar ister namaz, ister oruç, ister hac, isterse zekat ibadetlerini zahir unsuriyetlerinin ibadetleri yanında siret dediğimiz ruhani zevklere de sahiptirler. Zahirde bayramdan bayrama, cumadan cumaya, kutlu gecelerde serbest ruhlar nasıl evlatlarının torunlarının evlerine gelip onların ziyaretlerini yaparak durumlarını görürler, memnun ya da mahzun olarak ayrılır giderler denilmektedir. Aynen onun gibi daimi serbest ruhlar istediği yerde istediği anda bulunan bir haldedir.
Bu kafesten uçarım, hiç beni gören olmaz, sözleriyle, bir kişinin ruhen bu ten kafesinden ayrıldığı halde vücut burada görülür, fakat ruhen başka yerlerde olduğu anlaşılmış olur. Tayyi mekana örnek olarak başta Peygamber Efendimizin Miraç mucizesini söyleyebiliriz. Miraç olayını okuyup düşündüğümüzde bunun bir tayyi mekan olduğunu anlayabiliyoruz. Hazreti Mevlana'nın aynı gün hem Konya'da hem de Haç'ta görülmesi, tayyi mekan olayının yaşandığına birer örnektirler. Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt, yaptırdığı Ulu Cami'nin açılış hutbesini Emir Sultan'dan rica edince, Emir Sultan'ın, burada bir kutup var. O varken açılış hutbesi ona yakışır, diyerek varlığını deşifre ettiği, Somuncu Baba, ortaya çıkıyor, Ulu Cami'nin açılış hutbesini okuyor ve Fatiha suresinin 7 ayrı tefsirini yapıyor. O ana kadar sadece, müminler, somunlar, diyerek halka ekmek satan Somuncu Baba'nın yeni yüzünü gören halk coşuyor. Kapı çıkışında sıraya girerek elini öpüyorlar. Ne var ki, o gün Ulu Cami'nin dört kapısının her birinden çıkan ve elini öpen insanlar, Somuncu Baba bizim kapıdaydı, demezler mi? Kaynaklar, Somuncu Baba'nın tayyi mekan sayesinde aynı anda dört kapının her birinde bulunduğundan bahsederler.
Bilim ve bilokasyon.
Kuşkucular, bilokasyonun kanıtlarının söylentilerden ve ikinci ya da üçüncü elden aktarımlardan ibaret olduğuna dikkat çekiyorlar. Bu da onlar için yeni bir sözde bilim örneğinden başka bir şey olmadığı anlamına geliyor. Ayrıca tanıklıkları bildirmek yerine bu deneyimi yaşayanların psikolojik durumlarını incelemenin çok daha doğru olduğunu belirtiyorlar. Bununla birlikte yakınlarda gerçekleştirilen bilimsel bir çalışma, ikinci ya da doppelganger olayının ilginç nörolojik yapısını ortaya çıkarmış oldu. Eylül 2006'da Natura dergisi, İsviçre'nin Cenevre Üniversitesi Hastanesi'nden olan Doktor Shahar Arzi ve meslektaşlarının bir makalesini yayınladı. Ekip, insanın yalnızken sanki yanı başında biri duruyormuş gibi hissetmesine bir açıklama öneriyordu. Bilim insanları, deneylerini 22 yaşında, psikiyatrik sorunları bulunmayan, ancak epilepsiye karşı tedavi uygulanmak üzere beyin ölçümleri yapılan bir kadın üzerinde yaptılar. Arzi ve arkadaşları, kadının beyninin belli bir noktasını elektriksel olarak uyardıklarında hastanın kendi duruş pozisyonunu ve hareketlerini yankı gibi tekrarlayan hayali bir kişiliğin ya da gölgenin varlığından söz ettiğini fark ettiler. Doktorların bu durumdan çıkardıkları sonuç, beynin sol yarımküresindeki bir düzensizliğin, bizi izleyen bir ikizimiz varmış gibi, sarsıcı bir duyguya yol açtığı yönünde oldu. Buna karşılık beyin tarafından oluşturulan görüntü teorisinin açıklayamadığı bilokasyon olayları da mevcuttur. Örneğin aynı bilokasyonun birden çok insan tarafından görüldüğü durumlar. Her ne olursa olsun Doktor Arzi'nin araştırması ile en azından belli türdeki bilokasyon olayları ile ilgili aktarımların beynin sol yarımküresindeki temporoparietal kavşak noktasından kaynakları kanıtlanmış durumdadır. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.